Herkese merhabalar. Bu videomuzda Kova burcunun 16 ve 31 Mayıs arası kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Kovaysa bu fal sizin için olacak, izleyebilirsiniz. Astrolojik sırayla gittim. Bir tek balık burcu kaldı. Onu da bakarak bütün burçları tamamlayacağım. Arkadaşlar bu arada hatırlatayım. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Aşk açılımları yapıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Evet, Mayıs ayı için tarot açılımınızı bir aylık döneme niyetlenerek yaptım. Kahve falında da öncelikle bir 1 ve 15 Mayıs için bir kahve falı baktım. Bu da 16 ve 31 Mayıs olarak ikinci kahve falınız. Bundan sonraki süreçte de bu şekilde işleyecek, ilerleyecek yani daha doğrusu. Haziran ayı tarot açılımıyla devam edeceğim. Ve daha sonra yine 1-15 Haziran ve 16-30 Haziran olarak iki seferde yorumlayacağım. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Hemen fincanınızı açarak yorumunuza geçelim bakalım. Şöyle sizlere de göstereyim. Flaşı da açalım. Evet. Evet, bir sürü yol çıkmış, gördünüz mü? Bu yol gerçek anlamda gideceğiniz yollar değil. Daha metaforik yollar. Yani kararsızlık yaşayacaksınız. Ve kararsızlık yaşayacak olmanız bazı fikir değişikliklerini beraberinde getirebilir. Aslında şöyle, en azından acele etmeyeyim deyip düşünme payı vermek. Yani bazı konular, mesela bir konuda karar verdiniz değil mi? Hemen bir şeye evet dediniz. Arkadaşınız bir yere çağırdı, evet dediniz. Sonra ya da gitmesem mi? Yani gitsem bir düşüneyim ben diye onu çevirmek gibi, biraz zaman istemek gibi düşünebilirsiniz. Aklıma ilk gelen örneği verdim ama arkadaşlar tabii ki daha farklı bir konuda yaşıyorsunuzdur muhtemelen. Evet, kovalar bir sessizlik var ama ruhani bir sessizlik görüyorum. Aslında şöyle, buna laf anlatılmaz susuşu var üstünüzde. Anlatsam anlamayacak zaten, boş ver gibi bir tepkiyle böyle bir içe kapanmak, biraz daha sessizleşmek ve o konuda yorum yapmamak gibi bir durumu ifade ediyor. Evet, ikinci şansı verdiğiniz birisi olacak. Affetmek olabilir ya da bu seferlik yaptığı hatayı görmezden gelmek gibi bir durum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Kapı çaldığı için durdurmak zorunda kaldım videoyu. Evet. Şimdi ya bunu şöyle anlatacağım. Şimdi böyle uzaktan bir ışık süzülüyor ama şimdi şöyle düşünün. Işık tepenizde değil, tünelin ucunda, sonunda, yani tünelin sonundaki ışığı görmek gibi. Yani bu da bunu görmeniz aslında değerli çünkü boşuna uğraşmıyorum hissini verecek size ve mücadeleniz için bir umut olacak. Bunu yaşayacaksınız diyor kısa bir süre içerisinde.
Bir de arkadaşlar biraz fazla düşündüğünüz bir dönem oldu mu? Yani Mayıs'ın ilk iki haftası çok mu zihninizi aktive ettiniz ki? Biraz dinlenmek isteyeceksiniz. Bazı düşüncelere ara vermek. Bu ara gündeminizde olacak. Bir şeylere çok fazla düşünmemeliyim hissi sizin için daha önemli olacak. Evet. Bak burada sanki birisi size haber vermek için şimdi bir yokluyor. Yani şöyle diyeyim. Bütün haberleri biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Hani derler ya bakalım ne yumurtlayacak falan. Hani evet. Yani tam olarak bu şekilde Mayıs sonu gibi özellikle topluca bir yerdeki bütün havadisi size aktaracak gibi görünüyor. Bak birbirinize koşarak geliyorsunuz biriyle. Şunu gördünüz mü? O karşıdan geliyor, siz buradan gidiyorsunuz ve ikiniz de kolunuzu açarak birbirinize gelmişsiniz. Yani sarılmayı gösteriyor. Birbirinize kollarınızı açarak kavuşmak, kavuşumu gösterir arkadaşlar. İlk defa bu denli. Hani sarılırken değil ama sarılmak üzeresiniz. Bu da şu, doğrudan birebir sarıldığınızı görmediğim için Mayıs sonu gibi bir kavuşum gerçekleşebilir diyor. Sevdiğiniz biriyle fiziken uzakta olduğunuz ya da bir şekilde daha bir soğukluk girdi dediğiniz aranıza birisiyle bir araya gelmeyi ifade eder. Mayıs sonu değilse de Haziran başı gibi belli ki bu kavuşum gerçekleşecek. Bunu görüyoruz. Sıkıntıları bir hafifletmişsiniz. Evet, bütün sıkıntılarınızı üstünüzden atmamışsınız. Hala var. Fakat azaltmak, etkisini azaltmak, o negatifliği daha az yaşamak gibi bir durum bu üstünüzdeki. Evet, uzaktan sizi hayranlıkla izleyen birisi var. Bak, dikkatli gözlerle bakarsanız bu kişiyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama hayranlıkla izliyor. Yani aldığınız kararları, yaptığınız şeyleri, duruşunuzu, oturuşunuzu, kalkışınızı, tipinizi, görünüşünüzü, belki bir şeylerinizde hayranlık duyduğu bir şey var yani kısaca. Bu evet aşk anlamında karşı cins de olabilir ama genel olarak doğrudan bunu ifade etmediği için öyledir diyemem. Bir arkadaşlık anlamında da yani birinin bir arkadaşınız olan birisi ya da uzaktan sizi idol alan birisi gibi de olabilir der. Evet, kanatlar çıkmış. Kova burcu için özgürlük önemli zaten. Burada kanatların bu kadar belirgin çıkmış olması kendinizi daha hafiflemiş, daha rahatlamış ve özgür hissedeceğiniz durumlar olacak diyor. Yani kendinize böyle bir artık istediğim oldu, sonunda nihayet bunu elde ettim diyeceğiniz ama sizin için bir özgürlük anlamı taşıyan arkadaşlar. Şimdi herkes için özgürlük tanımı aynı olmayabilir. Kimileri boşanmayı hafiflemek, kurtulmak olarak görürken bazıları da yani tam tersi, o benim için bir hüzündür, hezimettir deyip bambaşka bir durumda mesela bir hapisten çıkmayı böyle görür gibi gibi, yani uzatılabilir böyle durumlar.
Dağılmış bir şeyleri hızlı hızlı toparlıyorsunuz. Bu aslında hayatınızda bir şeyleri yoluna sokmak için verdiğiniz mücadeleyi yansıtıyor arkadaşlar. Yani bir şeyleri düzeltebilmek adına çok net bir şekilde bir tavrınız var. O yüzden nerede ne dağıldı bilmiyorum ama evet, gerçekten bir şeyleri yoluna koymak bu ara çok sık yapacağınız bir durum olacak. Size onu belirteyim. Evet, bir gözyaşınız akıyor ama daha akarken kuruyor arkadaşlar. Yani ben şu an ağlıyorum ya, mesela ağlamaya yeni başladım. 5 dakika geçiyor, bir telefonum çalıyor. Hemen o gözyaşını siliyorum ve bendeki etkisi gidiyor. Güzel bir haber alıyorum gibi düşünebilirsiniz. Yani böyle hüzünlendiğiniz ya da bir olayın sizi ağlama noktasına getirdiği bir durum yaşayacaksınız. Ama çok hızlı bir şekilde de üstünüzden etkisini atacaksınız. Yani hüzünlü ya da duygusal modda uzun süre kalmamak diyeyim. Böyle bir durum var. Evet, burada bir at çıkmış arkadaşlar ama atınız o kadar kısa ki yani çok ilginç. Bedeni hani normalde bu kadar olması gerekirken şu kadar gibi düşünün. Böyle bir şeyi gösteriyor. Burada yine de at murattır sonuçta. Burada da şundan bahseder. Evet, yani bu kadar kısa olmamalıydı. Bir tık daha uzun olmalıydı. Burada da şey gibi düşünün. Belli ki devamı olan bir şeydeki ilk gelişmenin olması gibi düşünün. Evet, bir isteğiniz gerçekleşecek fakat belli ki bu tek seferde olacak bir şey değil. Taksit taksit gerçekleşen bir şey ve hani ilk adımı oldu, ilk durumu gerçekleşti gibi bir durum. Aşamalı bir şey yani kısaca. Ve şöyle devam edelim tabağınızla. Evet. Bir kaplumbağa çıkmış tam hanenizin orta yerinde. Hane halkı olarak ailecek bir işiniz var ve bu işinizin yavaş olduğunu söyler arkadaşlar. Birazcık yavaşlıktan yakınabilirsiniz. Ev ararsınız taşınmak için, bir türlü ev bulamıyoruz. Ya da tam buluyoruz işte haber gelmiyor, işler, prosedürler gibi. Yani bilmiyorum ama ailecek yaşanacak bir yavaşlık. Kısaca hangi işiniz var bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bazı insanlar kendi yetenekleriyle öne çıkamayınca başkalarının hata yapmasını bekler ki kendi yeteneksizliği dikkat çekmesin ve öne çıkabilsin. Yani şey düşünün mesela, şu yemek programlarında katıldınız, ilk gün siz yarışıyorsunuz ve ne oldu? Eksik menü. Eksik menü aldığınıza göre birinci olma ihtimaliniz çok zor değil mi? Sizin birinci olabilmeniz için diğerlerinin de eksik menü çıkarması lazım ki eksik menüler arasında en iyi hangisi diye birinci olsun. Ya da şunu diyeceksiniz, en azından ben sonuncu olmayayım diye bir başkasının daha eksik menü çıkarmasını bekleyeceksiniz. İşte bunun gibi bir şey. Bu tabii ki örnektir arkadaşlar da. Yani sizin hayatınızda da bunu bekliyorlar diyor. Siz bir hata yapın diye böyle yanı başınızda bekliyorlar sanki. Çünkü kendileri bir şekilde öne çıkamıyor. Ve burada Onu bekliyor. Mesela çok zengin olanlarla ilgili de genelde şey vardır ya, o vardır bir şekilde bir şeyi vardır. Parasında şaibe çıksın falan diye beklerler bazen. Çünkü hani senin benim gibiyken böyle olduysa hani bence hak etmemiştir düşüncesiyle kendini rahatlatmak ister. Bunun gibi. Evet, hem sinirli hem fesat bakışlar görüyorum. Yani bakışın şeyi o, bakın. Bak çok değişik bakıyorlar. Ama hane içinde rahatsız ediliyorsunuz. Bu da bu bakışların kan bağınız olan birilerinden gelebileceğinden bahseder. Aile, akraba. Şimdi normalde ailede tabii ki böyle bir şey olmamasını isterim ama şeyi, yaprak dökümünü düşünün. Yine yaprak dökümünden örnek vereceğim. Leyla Necla'yı kıskanıyordu değil mi? Ama aile içinde de olabiliyor. O yüzden hani bir şey diyemeyeceğim. Akraba ya da aile böyle bir size karşı birinin bakışları bu şekilde olabilir der. Evet. <clears throat> Bir balık kendiliğinden süzülerek geliyor arkadaşlar resmen. Yani diyor ki bir fırsat ayağınıza kadar gelecek. O yüzden fırsatları yakalayabilmek adına gözünüzün açık olması çok önemli. Çünkü bazı şeylerde sizin görebilmeniz gerekiyor. Yani o kendiliğinden önünüze düşecek zaten ama sizin de o sırada o fırsata açık olmanız gerekiyor. Bunun gibi düşünün. Evet, bir uçurtma çıkmış arkadaşlar. Uçurtma aslında hem özgürlükle ilişkilidir hem de çocuksu yanımızla. Yani çocuksu bir mutluluk yaşamak ve yine sizin için özel bir alan gibi, hafiflemek gibi bu hissi, bak Mayıs'ın son 2 haftasında bu hafiflemek hissini çokça yaşayacaksınız. Size onu söyleyeyim. Evet. Verdiğiniz bir karar böyle sadece kendinizi değil de sizinle beraber birçok kişiyi kurtarmış sanırım. Olumlu gelişmelerine vesile olmuş. Çünkü pelerin giymişsiniz. Peleriniz o kadar uzun ki arkadaşlar. Bu pelerinin daha uzun olması daha çok saygı duyulmak gibi bir durumu ifade ediyor. Yani bir yerde verdiğiniz bir kararla dediğim gibi hem kendinizi hem başkalarını korumak ya da işte iyi bir şeylere vesile olması, bunlar gerçekleşmiş ve bunun mükafatı gibi bir durum aslında yaşayacağınız bir, alacağınız bir saygınlık var. Evet, planlar değişebilir diyor. Böyle hani var mı Mayıs ayında şuraya giderim, şunu yaparım dediğiniz şeyler? Ani bir şekilde başka bir şey yapmaya karar verebilirsiniz. İlla ki bir aksilik olacak da iptal olacak anlamında değil bu. Evet, böyle düşünüyordum ama şimdi vazgeçtim. Başka şey düşünüyorum gibi bir durumu gösterebilir sizin açınızdan. Evet, yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Böyle bir çiçek yeni açıyor sanki. Bu da özellikle ilişkiniz yoksa bir ilişkiye başlamayı ifade eder. Flörtseniz de yine flörtünüz varsa da bir ilişkiye başlayabilirsiniz Mayıs ayı bitmeden. Ya da hayatınızda birisi varsa da yeni bir sayfa açmak gibi, daha güzel anlar bırakmak için daha pozitif bir iletişimin başlaması gibi bir durum olabilir. Ya da size gerçekten olumlu etkileri olacak yeni bir şeyleri hayatınıza çekmek gibi bir durumu da ifade edebilir aynı zamanda.
Evet, vücudunuzun yarısı yok. Yarım görünüyorsunuz arkadaşlar. Bu da aynı anda iki yerde birden olmaya çalışmayı aslında gösteriyor. Yani şu an buradayım ama aslında şurada da olmam lazım gibi böyle şey yapabilirsiniz. Yine bir kararsızlık sürecinde bırakabilir sizi. Hani aynı gün düşünebiliyor musunuz? İki arkadaşınızın da düğünü var. Aynı güne denk gelmiş. Oraya mı gitsem oraya mı? Nedir? Bu sizi ikileme sokan, aynı çakışmanın verdiği bir kararsızlığı yaşatır. Bunun gibi olabilir. Evet, birine öfke kusabilirsiniz. Çünkü ağzınızdan ateş çıkıyor resmen. Çok fazla fevri bir tepki, yüksek bir tepki bir anda çıkabilir. Bu çok tanıdığınız, sevdiğiniz, yakınınızdaki birisi gibi değil de daha çok biraz uzak ya da mesafeli olduğunuz birisi olma olasılığı ya da tanımadığınız biri olma olasılığı daha yüksek gibi. Bu noktada onu söyleyeyim. Evet. Bak, birisi eliyle sizi işaret ediyor. Burada bir şeyin suçunu size yüklemeye çalışan birinden bahseder. Dikkatli olun der yakın çevrenize karşı özellikle daha dikkatli gözlerle bakmanız gerekebilir. Evet. Burada şey var. Bir odada böyle şeysiniz. Hem kendinizi bir odaya hapsetmek istiyorsunuz hem de orada bunalmak, sıkılmak gibi bir şey. Yani bu şu demek. Hem yalnız kalmayı arzuladığınız hem de yalnız kalınca bunaldığınız bir dönem. Bak yine kararsızlık. Kovalar. Mayıs'ın son 2 haftası en sık yaşayacağınız duygu bu. Kararsızlık. Ne isteyeceğini bilememe, neyin size iyi geldiğini anlayamama. Aynı anda hem onu hem onu isteme, aynı anda hem oraya hem oraya yetişme gibi gibi birden fazla böyle durum olabilir. Mayıs'ın son 2 haftası biraz daha sizin için böyle belli başlı bocalamalarla geçebilir der. Ama genel anlamıyla yine de olumsuz bir şey görmedim arkadaşlar. Ve böylelikle bugün de Kova burcunun Mayıs ayı kahve falını burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.